İyi misiniz Musa Bey?
İyiyim, sağ olun Azize Hanım.
Bana hiç öyle gelmiyor ama. Kızınızın o esaslı konuşmasından sonra.
<laughs> Cemile öyledir. Konuştu mu esaslı konuşur. O konuşur da ben ne öreceğimi bilemiyorum. Şaşırdım kaldım. Aklımın bir yanı yürü git diyor. Öteki yanı yük olma diyor. Kafam karışık yani.
Haddime değil ama siz acaba kendinize yanlış sorular mı soruyorsunuz?
Neresi yanlış? Hakikat bunlar. Kaç yaşına geldim. Aklım da gidip geliyor. E onların kendine göre bir güzel hayatı var. Kıyamam. Onların düzenin bozulmasını istemem.
Hayat çok tuhaf Musa Bey. Kimi evlat aşkıyla yanar, tutuşur ama evlatları yüzüne bakmaz. Kiminin evlatları da onu alır baş tacı eder ama o ille de yük olmayacağım diye tutturur.
Ama bunda bir tuhaflık yok ki. Yani herkesin kendine göre bir bakış açısı var değil mi? Benim yeni bir torunum oluyormuş. Şimdi ona mı baksınlar yoksa benim gibi yaşlı bir buna mı baksınlar? Bu saatten sonra ancak ayaklarına ben bağ olurum. Başka bir şey değil.
Benim üç evladım var Musa Bey. Yıllar oldu görmeyeli, ne bir iz ne başka bir şey. Beni yalnızlığıma terk ettiler, gittiler. Şu kapıdan girmelerini, beni arayıp sormalarını geçtim. Ben her gün bir kez olsun uzaktan görsem diye dua ediyorum. Dışarıda kolay hayatlar yok Musa Bey. Hiç kolay hayat yok.
Çok üzüldüm. Kaç yıl oldu görüşmeyeli?
Saymadım. Çok oldu. Çok.
Beni sevmediler galiba. Sevseler böyle yapmazlar. Ama siz şanslısınız Musa Bey. Sizin kızınız da damadınız da sizi çok seviyor. Her hallerinden, gözlerinden, seslerinden belli. Onların kıymetini bil. Üzme onları.
İyi ama öyle de üzülecekler, böyle de üzülecekler.
Böyle daha çok üzülecekler.